Efendim merhabalar. BAYSALTV mutfağından bugün ne var efendim? Tabii ki Mehmet abi misafirim geldi. Hoş geldin Mehmet abi.
Hoş bulduk.
Ha. Efendim mandalina var. Alabalık mıydı bu? Tektiş. Palamut mu?
Alabalık.
Alabalık efendim. Kavun, karpuz, güzel soğan, kırmızı soğan kullandım. Asperk marul kullandım. Sumak, zeytinyağı, maydanoz efendim salatamız. Bu da yeni almış olduğum efendim tencerem. Tencerem ne koli atıp duruyordunuz, nazar değdiniz, kulbu kırıldı. Neyse efendim, tencere içinde Günnur'a ayrıca teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Burada tabii her zaman olduğu gibi Bestami Başkan var burada. Burada da Aruşka'yla Bestami'ye taşlık aldım efendim. Taşlık haşlıyorum ve çocuklarım yiyecekler. Biz de ne yaptık? Tabii ki salata, alabalık, kavun, karpuz, mandalina. Evet efendim, bugünlük BAYSALTV, Sibel Baysal mutfağından ne vardı efendim? Alabalık. Değil mi Bestami Başkan? Aruşka nerede? Aruşka herhalde içeride. Ha, şöyle girelim. Evet efendim, görüyorsunuz. Evet, tekrar Günnur adına, Günnur'a teşekkürlerimi arz ediyorum. Çocuklar burada. Evet, sırf boyunları ağarmasın diye efendim ahşaptan yapılan bir su kabı, bir de mama görüyorsunuz efendim ne kadar güzel. Gerçekten Günnur'a teşekkürlerimi arz ediyorum efendim bu konuda köpeklerim adına teşekkür ediyorum Günnur'a efendim. Evet, tekrar mutfağımıza geçelim ve evet, bugün BAYSALTV Sibel Baysal mutfağından efendim alabalık, karpuz, kavun, mandalina, salata ve çocuklarıma taşlık. Aruşka ile Bestami efendim. Evet.